Sığar iki cihan, ben bu cihana sığmazam. Gökler mekan, mələm, könlü mekana sığmazam. Mende sığar iki cihan, ben bu cihana sığmazam. Könlü mekana sığmazam.
Türkiye'de hanımların giyim kuşamına, başörtüsüne özel yaşamlarında hiç kimse karışmıyor. Ancak burası hiç kimsenin özel yaşam mekanı değildir. Burası devletin en yüce kurumudur. Burada görev yapanlar, burada görev yapanlar devletin kurallarına, geleneklerine uymak zorundadırlar. Burası devlete meydan okunacak yer değildir. Lütfen bu hanıma haddini bildiriniz.
Ya bir dur Mahmut ya.
Değerli milletvekilleri, Türkiye Cumhurbaşkanlığı İstanbul İli Fatih ilçesinde bulunan Ayasofya Camii'nin müzeye çevrilmesi hakkındaki yirmi dört on bir bin dokuz yüz otuz dört tarih ve iki Taksim bin beş yüz seksen dokuz sayılı Bakanlar Kurulu kararı, Danıştay onuncu Dairesi kararı iptal ettiğinden Ayasofya Camii'nin yönetiminin yirmi iki altı bin dokuz yüz altmış beş tarih altı yüz otuz üç sayılı Diyanet İşleri Başkanlığı kuruluş ve görevleri hakkında kanunun otuz beşinci maddesi gereğince Diyanet İşleri Başkanlığı'na devredilerek ibadete açılmasına karar verilmiştir.
Sayın Başkan, çirkinlik bu kez kötü bir karikatür dergisi üzerinden geldi ve burada Gazi Meclis'te bütün partiler, bütün vekillerimiz hep birlikte söyleyelim lütfen. Allahümme Salli ala seyyidina Muhammedin nebil ümmi ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin nebil ümmi ve ala alihi ve sahbihi ve sellim.